Kaderleri itibariyle bir benzerlik var.
Hı.
Şöyle ki o dönemde Üstad Hazretlerine ve Risalelere çok ciddi manada bir baskı uygulanıyor.
Fahriye ablacığım, Süleyman abicim, hoş geldiniz tekrar. Kısaca sizi bir tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Süleyman Uysal. Hizmet-i İman, Hizmet-i Kur'an yolunda hizmet etmek için Türkiye'nin değişik illerine, değişik bölgelerine gidip gelmiş ve son zamanında 15 Temmuz'da da efendim işte Norveç'e gelmiş. Norveç'te şu anda hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz.
Fahriye Uysal, ev hanımıyım. 3 tane oğlum var. Bir tanesini ahirete gönderdik. Cihanşah biliyorsunuz. Bir tanesi de Kanada'da, bir oğlum da İngiltere'de. Onlar da oralarda hayatlarını idame etmeye çalışıyorlar. Biz de buradayız, Norveç'teyiz. Biz de burada elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz. İnşallah Allah hepimiz.
Ben buraya geldim, bu çocuğu görmek istiyorum ama burada göremiyorum. Hoca Efendi'yi söyler misin dedi, yani göremedim anne olarak. Ben de gittim Hoca Efendi'ye, dedim ki hocam annesiyle biz beraber geldik. Fakat dedim Cihan hiç buradan çıkmıyor. Annesi de göremediğinden dolayı sizi söylememi söyledi. Yani göremediğini ifade etti. Hoca Efendi enteresan bir cümle söyledi. Annesi dedi onu görmemeye alışsın dedi.
Şöyle Cihan doğduğunda abileri hastaneye geldiler. Tabii hep kız bekliyorduk biz, üçüncü kız olacak diye. Geldiler yanıma, anne kız mı kız mı dedim, yok erkek. Elinde çiçekleri attılar. Sinirlendiler, çıktılar. Niye kız olmadı, yine erkek oldu. İstemiyoruz biz bu bebeği. Sonra bebeği kucaklarına alınca o kadar çok sevdiler ki Cihan'ı. Daha sonra biraz büyüyünce mesela büyük abisi derdi, evet ben Cihan'ın abisiyim, Huzeyfe abisi. Ben Cihan'ın abisiyim ama Cihan bizim otururlar tepsinin başında, hepsi beraber yerdi komşu çocuklarıyla.
Ondan sonra biliyoruz.
Şimdi öyle oturmuşlar tepsinin kenarına, üçü yiyorlar, meyve yiyorlar. Ondan sonra bir tane hanım, 65 yaşlarında bir hanım böyle sudan çıktı, balık gibi ama üstü filan kuru, beyaz böyle örtü başında. Kızım sana istikbalden haber vereyim mi dedi. Ben tabii çok sevindim, ver dedim. Dedi ki bu senin çocuklarından bir tanesi dedi. İstikbalde dedi o kadar dedi hayırlı hizmetler yapacak ki dedi. Sen onun ismiyle çok hürmet göreceksin. Fakat onu derken de hep Cihan'a baktı. Yani ben bu Cihan diyordum. Anlattım hatta babasına filan. Dedim Cihan'a çok baktı sanki bu Cihan. Sonra Cihan büyümeye başlayınca onun haline, hareketine baktık. Cihan 10 yaşında namaza başladı. Yani 10 yaşından önce de zaten kılıyordu da ama 10 yaşından sonra onun hiç kazası yok. Hiç kazası yoktu. Hatta yatsı namazını kıldı, ondan sonra vefat etti.
Önemli bir kurban.
Süleyman Şah'ı çok önemli bir kurban görüyorum. Hazreti İbrahim'in İsmail'i gibi. İbrahim'in kurban etmesi, İbrahim'in İsmail'i kurban etmesi görüyorum. 1000 deveye tekabül eden bir kurban gibi. Onun vefatı bana çok dokundu. Dünya kadar ağladım. Vefası, teslimiyeti, oturuşu, kalkışıyla kalbimin en önemli merkezine odağını kurmuştu. Süleyman Şah ümit bahş bir simaydı. Söz dinleyen, itaatli, şık bir çocuktu. Gelecek büyük felaketlere karşı kurban oldu. Nedense Süleyman Şah'ın vefatı beni çok sarstı. Çok temiz bir kalbi vardı. Çok ciddi kalbi alakam olmuştu. Herhalde onun için çok üzüldüm. Rabbim sevdiklerimle beni imtihan ediyor. Özel bir donanımı vardı. Ayrıca bazı
Öyle bir veda edişin vardı ki sessiz. Gurbette dert doldu baban sensiz. Nasıl yandı bilmem, kaldı çaresiz. Biz dayanamadık, baban ne yapsın oğul? Bir dava uğruna kaldı sana baban hasret. Bilirim yakmış, kavurmuştur onu o gurbet. Ahirete kaldı sana sarılmak, sana vuslat. Biz dayanamadık, annen ne yapsın oğul? Aylarca yattın, çektin hastalık birçok dert. Baban dedi hep, oğlum az daha sabret. Ama nafile, takdiri ilahi, hüküm açık net. Biz dayanamadık, ailen ne yapsın oğul? Dilerim Allah'tan bu zulüm son bulsun. Burada yüzün gülmedi, kabirde güldürsün. Cennette baban ile hasretin gidersin. Biz dua ediyoruz, seni unutmayacağız oğul. Nurlar içinde yetiştin, nur içinde yatasın. Babana hasret gittin, dayanılmazdı acın. Tertemiz halinde aldı yanına seni Rabbim. Dileriz Hak'tan makamın firdevs olsun oğul.
mefkure insanın derdi hizmettir. Mefkure insanın evladı ya derdi olmaz. Mefkure insanın kendini davasına adamıştır dedi. Tabii bu sözler bana çok etkiledi ve benim yani hayatımı bir yön verdi. Onun için Hoca Efendi, iman çok önemli bir referanstır ve o çok uzun bir yolculuğun en büyük berat nişanıdır buyurmuştu. Cenab-ı Hak bütün kardeşlerimize efendim Meriç'ten geçerken efendim boğulan, vefat eden ve buralarda vefat eden Bütün kardeşlerimizi Cenab-ı Hak ailelerine sabırlar ihsan eylesin inşallah.
Hastalığını duyduğumda önce biz tabii doktorun yanına gittik. Önce bize söyledi. Cihan okuldaydı. Okula gitmişti, sınavı vardı. Ondan sonra doktor bize söyledi. Cihan dedi yani durumu iyi değil dedi. 4. evre dedi. Sonra biz eve geldik. Nasıl söyleyeceğiz? Ben dedim yani doktor bey siz söyleyin dedim Cihan'a. Bunu bizim söylememiz dedim mümkün değil. Cihan geldi tabii. Cihan böyle hiç hasta gibi değildi. Yattı hemen okuldan gelince yattı. Ben de yanına yattım. Böyle biraz omuzunu falan ovayım diyerekten. Beraber uyuduk Cihan'la. Uyandığımda dedim ki Allah'ım keşke hiç uyanmasaydım. Şimdi Cihan'ın tabii hastalığını duydum ya. Allah'ım keşke hiç uyanmasaydım. Keşke o kadar böyle uyandığımda her yerim yanıyordu ki. Sonra tabii yine bir hastaneye gittik. Doktor bey bizi çağırdı. Cihan'a söyledi. Cihan ağladı. Ama şöyle dedi ki, ben dedi kendim için ağlamıyorum da dedi. Babam çok ne kadar önemli olduğunu öğrendim. Kendim için değil, ailem için. O kadar çok üzülüyorlar ki bir tek ben, benim dışımda herkes çok üzülüyor. Ben onların üzülmesine çok üzülüyorum. Yoksa bu hastalık takdir ilahi Allah'tan bana gelmiş vardır bir hikmet diye kendim sabrediyorum ama ailem için çok üzülüyorum. Benim dışımda herkes çok üzülüyor diye. Sonra mesela
Böyle yengen gibi de üstadımız böyle talebeleriyle, abilerle ziyarete geliyorlar. Onu bir anlatsana mı?
Cihan hastayken bir gece bir anda ondan sonra odanın kapısı açıldı. Üstad arkada 5 tane talebesiyle Cihan'ı ziyarete geldi. Ben görünce hemen heyecanla anlatmak istiyorum.
Şöyle bir şey, onu da burada hocam.
Cihan böyle daha 4-5 yaşlarında Ramazan'da camiye gittik teraviye. Zaten hep teravih kılardı. Mesela babasına derdi ki baba hatimle nerede kılınıyor orada gidelim kılalım. Babası da bulurdu giderdik hatimle. Yani böyle hiç sıkılmazdı işte çok uzun filan çok sevinirdi. Ay baba ne iyi oldu filan. Neyse işte babası ona 250 lira para vermiş o zaman parası işte. Camiye gittik. Neyse camiden çıkınca ay anne dedi, orada da bir sürü bir şeyler satılıyor. Dedi ki anne dedi onu mu alayım bunu mu alayım öyle şekerleme gibi bir şeyler Ramazan'da da bir satılıyor ya. Ben de dedim ki Cihan dedim bak dedim Kur'an kursuna topluyorlar, cami için topluyorlar. Ben senin yerinde olsam onlara verirdim. Aa vermem dedi anne öyle şey mi olur babam bunu bana verdi. Sen bilirsin ama bak bire 10 dedim dünyada, ahirette daha fazla. Ben şimdi bunu verince dedi anne 10 mu gelecek yani? 10 tane fazla mı gelecek bana? Evet yavrum dedim. O zaman ben onu öyle yapayım dedi. Gitti oradan bir kutuya attı. Sonra sohbete gittik 2-3 gün sonra. Cihan da benim yanımda. Bir ablamız var. Tam kapıdan çıkarken ay çantamı getir dedi. Şey dedi, Cihan'a harçlık verecektim. O unuttuk dedi. Hatta 20 lira böyle yeşil 20 lira verdi. Cihan merdivenlerden iniyor diyor ki vallaha verdi, vallaha verdi. Anneciğim ne oldu?
Dedi anne ben verdim ya camide. Allah bana geriye verdi bak fazlasını dedi. 10 fazlasını verdi. Onu dedi Cihan sonra. Anne dedi hani o küçükken vermiştim ya dedi ben. Ben dedi onun bereketini çok görüyorum dedi. Onun için sen bana şey yapma dedi. Ben veriyorum ama Allah bana çok veriyor. Benim hiç elim dedi darda kalmıyor ki. Onlara yedirmek hiç eksilmiyor ki. O dedi bana çok şey oldu anne dedi. O bir bereket oldu bana dedi. Bütün hayatımda ben onun bereketini görüyorum.
Kendi nefsim adına ben çok ibretler aldım gerçekten Cihan Şah'tan.
Şimdi cenazeden döndük geldik.
Allah razı olsun.
Abim geldi, benim büyük abim. Dedi ki üzülme dedi. Bak Allah'tan dedi. Yani senin çocuğun dedi 21 yaşında vefat etti ama dedi Allah'ı bilerekten yaşadı. Yani dedi hepimiz biliyoruz Cihan çok iyi bir çocuktu. Vardır burada da Allah'ın bir hükmü. Dedi bak hiç tanımadığımız, bilmediğimiz dedi bir tarikat ehlinden biri varmış camide. O da gelmiş cenazeye. Ondan sonra cenazeden sonra demiş ki o şeyde kabirin başında filan durmuş. Demiş şey demiş bu kimdi bu cenaze kimindi demiş. Yani demiş biraz daha demiş o arada tabii şey yaptı. Davut Aydız hocamız ondan sonra dua filan etti. Dua biraz uzayınca şey demiş o kadar demiş tabut oradan oraya kendini demiş atıyordu ki yani içindeki bir an önce kabre girmek için demiş neredeyse biraz daha demiş dursa demiş şeyden çıkacaktı, tabuttan çıkacaktı. Sonra mesela tabuttan o kadar mis gibi kokular yayılmış ki herkes söylüyor yani bunu. Öyle kokular, öyle mis gibi kokular yayıldı ki.
Genç yaşında daha günahlara bulaşmadan, dünyanın kirlerine, pisliklerine bulaşmadan, bir de eğer bulaştıysa mükellef yaşını geçmişti, insanlık hali, beşer olarak şaşmış, günah işlemiş olabilir. Fakat bir senedir çektiği hastalıkla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde de ifade ettiği gibi varsa o günahlarını da temizlemiş ve tertemiz bir hak varsa yine de günahlarını affeylesin.
Amin.
Makamını âli yüce eylesin.
Amin.
Bize de şefaatçi eylesin.
Amin.
Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin.
Amin.
Cehennem çukurlarından bir çukur eylemesin.
Amin.
Onu Firdevs cennetine koysun ve Peygamberimizle beraber eylesin.
Amin.
Evet, babasını tanıyanlar bilenler var. Yıllar önce bu camide imamlık yapmış ama maalesef, maalesef, maalesef bu önemli bir günde oğlunun cenazesinde bulunamıyor. Sebebini bilenler biliyorlar. Ben de söylemeyeceğim. Ben Babasının vasiyeti üzerine dünürü olarak cenaze namazını kıldırıyorum. Cenab-ı Hak babasının vasiyetini hakkıyla yerine getirmeye bizleri muvaffak etsin. Fakat yakından uzaktan bu cenazeye gelenlere şunu da söylemeden edemeyeceğim. Siz normal bir cenazeye gelmediniz. Çünkü babasını arayan zat diyor ki, bana ne zaman taziye geleceksiniz diyor. Çünkü bu cenaze başkasının cenazesi.
Sonra benden telefonunu verdi elime. Dedi ki Cihan dedi eski şu dedi hastalık görüntülerini sil dedi. O görüntüleri, videolar vardı, fotoğraflar vardı. Çünkü dedi, onu o şekliyle artık hatırlamayayım dedi. Sağlıklı halindeki olan fotoğraflarımızdan bir arkadaşımıza rica ettik.
Sonra bizim arkadaşlarımız.
Dedik cenazeyi canlı yayınlasın. Sağ olsun arkadaşımız, işte görüntüleri de biraz önce verdiniz. Süleyman abi Kopenhag'da.
Bir cümle söyleyebilir miyim Zeynep Bacım?
Buyurun.
Evet, tabii abi buyurun.
Üstadımız buyuruyor ki, demek dünyada hayat var, elbette insanlardan hayatın sırrını anlayanlar ve hayatını suistimal etmeyenler, dar bekada, cennet-i bakiyede hayat-ı ebediye mazhar olacaklar buyuruyor. Cenab-ı Hak bütün kardeşlerimizi ebedi alemde beraber Livai-i Hamd sancağının altında Cenab-ı Hak toplanıp Peygamberimizin ahir zaman kardeşlerim dediği o cemaatten olmayı Cenab-ı Hak o halkadan bizi ayırmasın inşallah.
Amin.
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 Üç fidan vardı bahçemde, hazan dokundu birine. Bağı yaprağı döküldü, ateş saldı yüreğime. Yaktın oğul, yıktın oğul, beni talan ettin oğul. Benim derdim bana yeter, bir dert desen katma oğul.
Yavrum sana doyamadım, doya doya koklamadım. Çaresiz dertlere düştün, sana derman olamadım. Yaktın oğul, yıktın oğul, gönül dünyam talan olur. Zaten benim bin derdim var, bir dert de sen katma oğul. Zulüm kapattı yollarım, kırdı kanadım kollarım. Hakkını helal et oğlum, anla ne olur hallarım.